İşinizi bitireceğim mi? Ölüyorum mu? Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Artık bu Siren Head belasından gerçekten ama gerçekten çok sıkıldım. Uzun süredir arkadaşlar size söz verdim ekip videosu gelsin diye. Bu gece birlikte ekiple şu ormana gideceğiz. Siren Head'in işini bitireceğiz. Bakalım neler olacak. Birlikte şimdi arkadaşlar ekibimi tek tek arayacağım. Bakalım nerede buluşacağız. Ona önce karar vereceğiz. Ondan sonra birlikte gideceğiz. Artık bu Siren Head belasından kurtulacağız. Biliyorum siz de çok sıkıldınız. Artık ben de çok sıkıldım. Bitsin diyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz Siren Head'e atılan tokatları yorum ve like'lar belirliyor. Hadi bakalım bize bir moral motivasyon like'ı gelsin. Her like ve her yorum atılan bir tokattır. Hadi arkadaşlar like ve yorumlara abanalım. Bu videoya böyle bir 10.000 15.000 like ve yorum gelsin. Şu Siren Head'i bitirelim. Bu uzun zamandır ekip videosu gelmesini istiyordunuz. Artık gelsin. Ben de ekibi toplayayım dedim. Bakalım ekip toplanacak mı? Çok merak ediyorum. Önceden onlarla konuşmuştuk. Eğer o videoyu seyretmediyseniz gidip seyredebilirsiniz. Ekibimizde efsane isimler var. Kimler mi var hemen söyleyeyim. Akif Orhan var, Burak Memiş var, Engin Cengiz var. Arkadaşlar Onur Umur var, Berke Kalfa var. Var ama var. Bakalım onlarla tek tek ulaşmaya çalışacağım. Onlarla beraber gideceğiz. Bugün Siren Head'in işini bitireceğiz. Hadi şimdi isterseniz sırayla aramaya başlayayım. Ben önce Akif'i arayacağım. Akif bir hazırlığını yapsın. Evet arkadaşlar sesi de açtım. Akif'e.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Hadi. Arkadaşlar Akif normalde bu saatte kapatmazdı ama
The person you have called cannot be reached at the moment. Please try again later.
Akif'e ulaşamadım. Bir daha deneyeceğim Akif'i.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Hadi.
Lütfen daha sonra tekrar.
Neyse arkadaşlar Akif'e daha sonra yolda ulaşırız. Şimdi de Onur'u arayayım. Evet. Arkadaşlar içimde bir heyecan var. Bu iş bugün bitecek inşallah. Ben inanıyorum. Sizler de inanıyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Bitirelim artık şu işi ya.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Hadi.
Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Abi Onur'a da ulaşılamıyor.
The person you...
Ben hemen Burak'ı arayacağım. Bu ne lan? Benden haber bekliyorlardı. Şimdi telefonlarına ulaşılamıyor. Çok kötü bir durum. Hadi sen aç bari Burak, sen aç. Abi korkuyorum vallahi.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Abi ayvayı yedik. Şimdi arkadaşlar çok ciddi bir problemimiz var.
The person you have...
Engin abi ve Berke'nin de eğer ulaşamazsam kesin Siren Head hepsini kaçırdı. Neyse ben Engin abiyi de arayayım. Vallahi şu an sıkıntı çok büyük arkadaşlar. Yani korkuyorum. Ekibe bir şey...
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Korktuğum başıma geldi.
Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz.
Korktuğum başıma geldi.
The person you have...
Son olarak Berke'yi arıyorum. Hadi sen aç bari Berke, sen aç. Berke aç şu telefonu. Arkadaşlar açmıyor. Çalmıyor da telefon.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Alçak herif.
Lütfen.
Alçak Siren Head. Hepsini kaçırmış. Arkadaşlar tahmin etmiştim böyle bir şey olacağını. Ekip arkadaşlarımın hepsini kaçırmış. Yalnız bu bizi nasıl dinledi? Bu gece nasıl operasyon yapacağımızı bildi bilemiyorum. Şimdi arkadaşlar tek başıma da olsa bu işi yapacağım. Siren Head'den kurtulacağız ve ekip arkadaşlarımın hepsini kurtaracağım. Ama daha önce Siren Head'i bir arayacağım arkadaşlar. Arayıp ona ulaşmaya çalışacağım. Hatta durun, aramayacağım arkadaşlar. WhatsApp'tan yazışacağım. Bakalım neymiş lan bunun derdi. Ekip arkadaşlarıma ne yapmış? Nerede tutuyor? Tek başıma gideceğim. Ona özel tuzaklarım var. Bu gece için hazırlamıştım.
Onu artık bitireceğim. Ekip arkadaşlarımı da kurtarmış olacağım. Olay daha da büyüdü. Şimdi sizden çok büyük bir like bekliyorum. Bakın ekip arkadaşlarımı ele geçirmiş. Çok ama çok büyük bir like bekliyorum. Herkes like'a ve yorumlara abansın. Hadi seyyah tayfa, gücümüzü gösterelim artık. Şundan kurtulalım. Giderek büyüyen bir aile olduk. 210K'ya çok az kaldı. Herkesten destek bekliyorum. Kendini seyyah hisseden, seyyah tayfa hisseden herkesten ama herkesten destek bekliyorum. Neyse çok konuştum. Ben Siren'i de hemen yazayım. Bakalım bizim ve ekip arkadaşlarımızı nerede tutuyormuş ve neredeymiş alçak herif. Gidip onun orada işini bitireceğim. Artık onun orada işini bitireceğim. Çok sinirlendim. Hadi seyyah tayfa, yapıştırın tokatları. Yapıştırın tokatları. Arkadaşlar ben ekran kaydını açtım. Yazışmaya başlayacağım. Artık bu Siren Head'den kurtulmak istiyorum. Bu gece tek başıma da olsa gideceğim. Ekip arkadaşlarımı kurtaracağım ve Siren Head'den sonsuza dek kurtulacağız. Arkadaşlar zaten çevrim içi, herhalde benim aramam bekliyor. Beni sona bıraktığına göre benim işimi bitirmeye çalışıyor. Muhtemelen ekip arkadaşlarıma bir şey yapmamıştır. Bana bak diye hemen yazacağım arkadaşlar. Bana bak. Sen çok oldun. Bakalım ne diyecek. Ekip arkadaşlarıma ne yaptın? Gerçekten arkadaşlar beklediğimden daha akıllı biri çıktı. Hani uzun uzun salaktır falan dedik ama bayağı zeki çıktı. Ulan sen bizim nereden ekip olduğumuzu buldun da, nereden bu gece sana yani baskın yapacağımızı buldun da ekip arkadaşlarımı yakaladın. Yazıyor yazıyor arkadaşlar. Bakalım ne diyecek, ben de merak ediyorum. Ne saçmalıyorum yine? Ne saçmalıyorum yine mi? Allah Allah. Herhalde ne saçmalıyorsun yine demek istemiş. Ben ne yapmışım? Bırak şimdi. Bırak şimdi bilmemezliği. Gerçekten kaçırdığını çok iyi biliyorum. O kaçırdı arkadaşlar. Başka kimse değil. Bence o kaçırdı. Ne olmuş be? Ya sen nasıl bir şeysin? Nasıl bir şeysin? Ne diyorsun sen falan demiş arkadaşlar. Arkadaşlarıma ne yaptın? Arkadaşlar gerçekten o kaçırdı. Muhtemelen çünkü hepsinin aynı anda telefonun kapalı olma ihtimali çok düşük arkadaşlar. Düşünsenize. Yani 5 kişinin telefonu neden kapalı olur ki aynı anda? Ki biz bu akşam gideceğimizi de hepsi biliyor. Bu akşam hepimiz hazırlığımızı yaptık. Benden konum bekliyorlardı arkadaşlar. Arayıp hepsine konum söyleyecektim. Ne yaptım demiş. Bak hala bilmemezliğe getiriyor. Bilmemezliğe getiriyor. Ya sen benle dalga mı geçiyorsun? Ben bir şey yapmadım demiş. Arkadaşlar hadi like'lara abanalım, yorumlara abanalım. Bu haddini aşmaya başladı. Bir de var ya böyle salak salak pişkin pişkin ben yapmadım numarasına getiriyor. Bak bak utanmadan bir de gülüyor. Utanma. Ya bu nasıl bir şey arkadaş ya? Bir de bu var ya böyle pişkin ulaşamazsın tabii demiş. Bak işte böyle garip bir şey arkadaşlar. Önce bilmemezliğe getiriyor, sonra da ulaşamazsın diyor. Biliyorum zaten senin elinde. Çok merak ediyorsun herhalde ya sen demiş. Aynen arkadaşlar, şimdi şöyle bir saçmalık olabilir mi? Yani sen benim ekip arkadaşlarımı yakalayacaksın. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Elim kolum bağlı bekleyeceğim değil mi? Şimdi göreceksin ormanda onlar. Hangi ormanda?
Oha, bu ne lan? Bu nasıl bir orman abi? Gece bir de karanlık. Bak bir saniye. Abi şurası var ya çok dehşet bir yer. Çok karanlık ya. Şurada bir beyaz gibi bir belirti var. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum da. Şurada arkadaşlar bakın beyazlık var. Acaba orada mı? Orada mı bekliyor beni? Var ya kesin beni tuzağa düşürecek. Bir de bana sormuyorum. Gördüm. Gördüm işte. Ama ben buraya gelmeyeceğim. Buranın yakınına geleceğim. Seni orada kurtaracağım. Ben buranın yakınına geleceğim ve bunun işini bitireceğim. Bu kesin buraya tuzak kurmuş. Zaten şuraya baksanıza. Şurada arkadaşlar şöyle gösterebiliyor muyum bilmiyorum da. Şurada bak sanki abi sanki Siren Head'in eli gibi lan o. Yoksa eli mi lan o? Dal parçasına da benziyor ama eli de olabilir. Arkadaşlar gerçekten şu an çok korkmaya başladım. Bu Siren Head belası başımıza büyük iş açacak. Bir de bana demiyor mu neredesin? Sanki hemen ormana geldim. Lan seninle daha yeni yazışıyoruz. Ne man kafasın ya? Arkadaşlar gerçekten bazen beni şaşırtıyor. Bazen çok zekice konuşuyor. Bazen de böyle man kafa man kafa konuşuyor. Yazıyor bakalım. Tamam bekliyorum. Senin işini bitireceğim. Kesinlikle bitireceğim. Ekibime karışarak gerçekten beni çok ama çok sinirlendirdin. Artık sonun geldi. Bitiyor. Senin bugün işin bitiyor. Arkadaşlar hadi bakalım destek olalım. Her yorum ve her like atılmış bir tokattır. Unutmayın. Yorumlara, like'lara abanın arkadaşlar. Gelince göreceksin. Şaka mı diyor. Bir de şaka mı diyor. Bak hele. Biz şaka yapar mıyız? Yaparız. Ama sana değil. Sana değil. Siren Head sana değil. Sana ancak gerçekleri gösteririz. Bunu sen istedin. Bunu sen istedin. Bekliyorum hadi ben kaçar bay bay demiş bir de bana. Bak bir de bana bay bay demiş. Dalga mı geçiyorsun sen? Biz seninle şu an iyi durumda mıyız? Bana bay bay falan çekiyorsun. Hazırlık yapacağım. <laughs> Arkadaşlar bir de bize karşı hazırlık yapacakmış. Ya sen kendinden kork, kendinden, ne hazırlığından bahsediyorsun? Göreceksin hazırlığı falan. Sen bize hazırlık yapsan ne olur ki? Oha arkadaşlar Siren Head bir sürü nokta nokta attı. Bir tane de ses kaydı attı. Şimdi bakın dinleyelim bak. Bakın birlikte dinleyelim. Ne diyor lan bu? Bunu bana yapma mı? Ölüyorum mu? Ne? İşinizi bitireceğim mi? Ölüyorum mu? Ne iğrenç bir sesi var.
Arkadaşlar ben şu an büyük şoktayım. Gerçekten büyük şoktayım. Bir şey diyemiyorum. Gerçekten büyük şoktayım. Galiba bizim ekip Siren Head'i öldürdü. Bakın daha yeni konuştuk. Gidecektim ormana. Bana ses kaydı attı. Ve şu an arkadaşlar çevrim dışı görünüyor. Hiçbir şekilde de ulaşamıyorum. Galiba ekip Siren Head'i öldürdü. Arkadaşlar Siren Head'den galiba kurtulduk. Seyyah bunu bana yapmayacaktın dedi. Demek ki Siren Head'den kurtulduk. Bilmiyorum, belki de bana tuzak kurdu. Ama muhtemelen ekip kurtuldu arkadaşlar. Eğer ulaşırsam zaten yarın video atarsalar muhtemelen ekip bu işi bitirdi. Arkadaşlar şu an biraz sevinçliyim ama biraz da endişeliyim. Arkadaşlarıma bir şey yaptı mı yapmadı mı merak ediyorum. Birazdan videoyu kapattıktan sonra gidip onlara tek tek ulaşacağım. İnşallah kurtulmuşlardır. İnşallah Siren Head'den kurtulmuşuzdur. Hadi bu videonun şerefine şöyle arkadaşlar büyük bir like ve yorum gelsin. Galiba biz Siren Head'den kurtulduk. Nasıl oldu bilmiyorum ama kurtulduk galiba. Bu sefer kurtulduk. Siren Head öldü galiba. Oh sonunda. Sonunda Siren Head öldü. Ama bilmiyorum, bu ölümsüz de olabilir. Sonradan karşımıza yine de çıkabilir. Neyse biz şimdi şu anın tadını çıkaralım. Hepinizi çok seviyorum seyyah tayfa. Giderek büyüyen bir aile olduk. Sonunda bir tanesinden kurtulduk. Umarım diğerlerinden de kurtuluruz. Hepinizi ama hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bilmiyorum, bakalım günler neyi gösterecek. Beraber göreceğiz. Bay bay.